Yani biz İntisad'ın e, bu tür toplantılarını demokrasi adına, özgürlük adına bayram olarak görüyoruz dernek üyelerimizle birlikte. E, olağan olarak üçüncüsünü düzenlenen e, güzel bir kalabalıkla bu pazar sabahında hep birlikte bir aradayız. İNTİSAD yenilikçi e, fikirleriyle ülkenin S T K'cılığına da yeni bir felsefe kazandırmak için yola çıkmış bir dernek. Ve emin adımlarla dünyanın şu anda on altı ülkesinde güzel bir e, oluşum haline geldi. Her geçen gün dünya genelinde daha da çok merkezi Türkiye'de ama dünyanın her yerinde üyeleri olan bir S T K olma yolundayız.
İşte bugün e, İntisad'ın üçüncü e, Genel Kurulu, yani altıncı yılımızda Portekiz'de kutlamıştık zaten, beraberdik sizle yine. E, güvenilir bir dostluk e, inşa etme ağı, e, birçok iş adamı yurt dışından, yurt içinden bizlerle beraberler şu an. Çok mutluyuz, e, çok kalabalık bir ortamdayız. İş adamları, iş insanları, birçok sanat camiasından insanlar aramızdalar. E, İnşallah e, daha büyüyeceğiz, güzel bir kongre atlatacağız. Yeni yönetimin de hayırlara vesile olmasını diliyorum.
İntisad'ı kuralı yaklaşık altı sene oldu. Kurucularındanım. Aynı zamanda başkan yardımcısıyım. Ee, çok heyecanlıyız. Ee, bir başkanlık seçimi var tekrar önümüzde. Ee, çok güzel geçeceğine inanıyorum. Birazdan e, başkanın konuşması gerçekleştirece- gerçekleştireceğiz. Ondan sonra kaldığımız yoldan yeni yönetimle devam etmeye başlayacağız.
Bizim İNTİSAD e, genel kurul toplantılarımız bir bayram havasında geçiyor. O yüzden bütün üyelerimiz ve yönetim kurulumuz eksiksiz bir şekilde bugüne uzun zamandır hazırlanıyoruz. Çok güzel bir etkinlik e, olacağını düşünüyoruz. Bununla ilgili e, Türkiye'deki ve dünyadaki birçok e, ülkeden gelen üyelerimizle beraber güzel bir genel kurul olacağını düşünüyorum. Yeni yönetimin de e, hem ülkemize hem İNTİSAD'a hem millete hayırlı olmasını e, diliyorum. Size de çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için. Sağ olun. Teşekkürler.
İNTİSAD Yönetim Kurulu Başkanı Selahattin Bey çok yakın dostumuz. Onun için geldik. Ayrıca kızım Naz Kamaşak da e, teşkilat başkanı. E, İnşallah çok güzel, evet çok güzel bir genel kurul olacak.
Yeni yönetimde.
Hayırlı olsun diyorum.
Ben de yeni yönetime hayırlı olsun diyorum. İnşallah bizim için hayırlı bir sene olur. Geldik bu şekilde. Teşekkürler.
İntisat'ın çalışmaları bizim için son derece kıymetli. Ee, ben Süleyman Ecevit Sanlı, Türk-Amerikan İş Adamları Derneği Genel Başkanıyım. Tabii ki bu dönemde özellikle e, ülkemizin e, sürekli kalkınma hamlesi ancak ve ancak uluslararası ticaret, işbirliği, hizmet ihracatı ve mal ihracatıyla mümkün. Bu anlamda hizmet ihracatımızı da çok önemsiyoruz. İntisat'ın bu noktada yapacağı çalışmalara biz de kurumsal destek, özellikle Amerika Birleşik Devletleri bacağında vermeye devam edeceğiz.
İNTİSAD'ın üçüncü Genel Kurulu için bir araya toplanmış bulunuyoruz. Görüyorsunuz e, bayağı da katılım yüksek. Heyecanlıyız. Geçtiğimiz son iki yıl içerisinde çok başarılı işlere imza attık. Az sonra zaten Barkovizyon'da görülecek. İnşallah bu üçüncü olağan genel kurulumuzda geçenki görev dönemimizden daha iyi olacak Allah'ın izniyle. Katılım yüksek. Çok da keyif alıyoruz. İnşallah e, bu dönemde başarılı olarak e, işin içinden çıkmayı becereceğiz.
Dünyadan ve ülkemizden çok değerli iş insanlarıyla beraber buradayız. Bu insanları bir araya getiren öncelikle e, Selahattin Başkan'a, bütün İNTİSAD e, Derneği Yönetim Kurulu'na teşekkür ediyorum. İNTİSAD Derneği e, yıllardır ki zaten çok güzel işler yapıyor. Birçok iş dünyasından insanı bir araya getiriyor. E, ve giderek de büyü- büyüyen bir e, dernek, bir topluluk. E, daha ileriye gideceğine inanıyorum. Çok güzel e, şeyler zaten yapıyorlar ve çok daha büyüyeceğine inanıyorum. Herkese teşekkürler.
Öncelikle e, genç, e, dinamik bir enerjiye sahip İNTİSAD. Dolayısıyla çalışmalarında hem e, sosyal alanda hem iş alanında oldukça iyi yürütüyor. Ben yeni yönetimin de e, çok güzel e, çalışmalar yapacağını düşünüyorum. E, ve Türkiye'ye de e, çok güzel e, başarılar getirecekler.
Öncelikle Başkan'a, Selahattin Başkan'a başarılar dilerim. Derneğe de başarılar dilerim. Türkiye sivil toplum örgütleri bakımından gelişmiş olan ülkelere nazaran çok geride. Gerçekten bir sivil toplum örgütü olma özelliğine bir an önce hep beraber kavuşmalıyız ve sivil toplum örgütünün o as, asli fonksiyonu olan herhangi birisinin yandaşı olmadan tamamen halkın, milletin, vatandaşın e, yanında olan bir sivil toplum olma özelliğini ederiz. E, tabii İş Adamları Derneği olması nedeniyle de uluslararası alanda, iş hayatındaki gelişmeleri takip eden bir dernek olmalı. E, akademi bir dernek olmalı. E, ve Endüstri dört sıfır yani yapay zeka dediğimizi de iyice takip edeceklerine inanıyorum.
Merhabalar, benim adım Necati Bozkurt. Ataşehir Malatyalılar Dernek Başkanıyım. İntisat'ın üçüncü olağan genel kurulunun çok başarılı geçtiğini görüyorum. Ve yeni yönetime seçilen arkadaşların ülkenin ekonomisine çok büyük bir katkı ve değer katacaklarına değer katacaklarını biliyorum. Tebrik ediyorum, hayırlı olsun diyorum ülkemize.
Eee, biliyorsunuz ki İNTİSAD dünya genelinde, dünya çapında bütün iş ağlarını bir araya getiriyor. Aynı zamanda da sosyal sorumluluk alanında da çok büyük faaliyetleri var. Bugün de üçüncü olağan toplantımız olacak. Sunuculuğunu da ben yapıyorum. Harika bir organizasyon olacağına inanıyoruz. Yeni kurulumuz, yeni heyetimizle beraber ilerleyeceğiz inşallah yeni başarılar için.
Üçüncü olağan genel kurul toplantısına hepiniz hoş geldiniz.
Hepimizin bildiği gibi Enternasyonal İş İnsanları Derneği İNTİSAD, insanlığa faydalı olacak projeler etrafında toplanan, sosyal, girişimci, etik kurallara duyarlı, dünya çapında hedefleri olan, vizyon sahibi, güvenilir ve ahlaklı, yerli ve yabancı iş insanları tarafından kuruldu ve bugünlere kadar çok başarılı ticari ilişkilere ve sosyal sorumluluk projelerine imza attı. Dünya çapında güvenilir bir ticaret ve dostluğa ağı inşa ederek ülkemize ve insanlığa faydalı olmak için tüm yola çıkan İNTİSAD üyeleri hedeflerine her geçen gün daha sağlam adımlarla ilerliyor.
Network'ünüz ne kadar genişse sizler de o kadar güçlüsünüz.
Ülkemiz ve insanlık için daha büyük adımların güvenle atılması için varız.
Açılış konuşmamızı yapmak üzere dernek başkanımız Sayın Selahattin Par'ı sahneye davet ediyorum.
Öncelikle hepinize çok teşekkür ediyorum. Bu pazar sabahında, sabahın erken saatlerinde hepiniz kalktınız, uyandınız, uykunuzu alamadınız belki de benim gibi. Ama hepiniz günün sonunda burada bizimle birliktesiniz. Hepiniz bizim için gerçekten çok değerlisiniz. Hepinize kucak dolusu hoş geldiniz diyorum. Bizler İNTİSAD'ı kurarken ilk etapta kurucu arkadaşlarımla birlikte bir hayal kurduk. Ve bu hayali birlikte paylaştığımızda o kurucu arkadaşlarımla birlikte buraya geleceğini hepimiz zaten öngörebiliyorduk. Ama yakın gelecekte İNTİSAD önce Türkiye'de herkes duymuş olacak ve yakın gelecekte, orta yakın gelecekte de dünya genelinde İNTİSAD'ı herkes duyacak, görecek.
Sizlerle birlikte olmaktan bugün burada çok mutluyum. İnşallah e, üçüncü Genel Kurulunuz hayırlı uğurlu olsun diyorum.
İNTİSAD'a özellikle Amerika Birleşik Devletleri açılımlarında her zaman destek olacağız, yanında olacağız. Teşekkür ediyorum.
Bütünlüğü için canlarından vazgeçen ancak vatanlarından, topraklarından vazgeçmeyen kahraman şehitlerimizin yakınları ve kahraman gaziler olarak.
Bu
Bugün e, İntisat'ın çok özel bir e, gününde, e, genel kurul toplantısında e, ben de dostlarımla birlikte buradayım. Sektörün birbirinden değerli isimleri, genç atılımcılar, e, işin en iyileri bu özel e, platformda buluşuyor. Ben ve eşim de e, İntisap ailesinin bir üyesiyim. İnşallah e, güzel işlere, sosyal sorumluluk projelerine, e, birçok alanda e, desteklerle burada birlikte olacağız inşallah.
Demokrasi gereği bir güzel açık oylama yaptık. Her şey şeffaf şekilde. İnşallah e, bu dönem sonrası aramızda, derneğimizde bu bayrağı bizden devralacak ve çok daha ilerilere taşıyacak arkadaşlarımız e, çıkar ve buraya kadar getirmiş olduğumuz ve bundan sonra çok daha ilerilere götüreceğimiz bu bayrağı bizden çok veya çok ileriye götürmüş olur.
İNTİSAD, İnternasyonel İş İnsanları Derneği'ni oluşturduk isim olarak. Global alanda markalaşma önemli ve farklılaşma e, başarıyı getiriyor. Başkanımız bu anlamda hem global alanda markalaşıyor hem markalaştırıyor bizleri ve bu derneği ulusal alandan e, global platforma taşıyor. Kendisine başarılar diliyorum.
İntisat'ın e, olağan genel kurulunda böyle güzel insanlarla, memleketimizin dört bir yanına kendilerini sektörlerde göstermeye çalışan, e, ekonomiye katkıda bulunmaya çalışan iş insanlarının e, bulunduğu gayreti, azimi e, bir kez daha gördük. Burada İntisat'ın yapmış olduğu sosyal sorumluluk projelerinin bir parçası olarak, e, şehit yakınları ve gazilerimizin temsilcisi olarak, İstanbul Şube Başkanı olarak yapılan olağan genel kurulun hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Öncelikle merhabalar. Adım Abdurrahman Songürcü. Songür Yapı Kurucu Başkanıyım. Aynı zamanda İNTİSAD kurucu üyelerindeyim. Ve bu dönemde de üç, üçüncü olana genel kurulumuzda da komisyon Proje Komisyon Başkanı olarak seçildik. E, e, biz İntisat'ı geliştirmeye, büyütmeye devam edeceğiz. İnşallah bundan sonra derneğimiz çok güzel bir yerlere gelecek. altıncı senemiz oldu. Önümüzdeki senelerde bütün arkadaşlarımıza başarılar diliyorum.
Bugün iki bin on yedi yılında kurduğumuz İNTİSAD Derneğimizi bugün üçüncü Genel Kurul toplantısını yapıyoruz. İNTİSAD Derneğimiz yirmi yedi farklı ülkeden uluslararası bir, e, dernektir. Türkiye'de olmayan bir dernektir. E, birçok ülkede, Avrupa'da, Afrika'da, e, kuzey bölgelerimizde temsilciliklerimiz bulunmaktadır. Bu temsilciliklerimizle beraber dünyanın birçok yerinde hem ticaret, hem ziyaret, hem de gönül muhabbetleri, gönül dostlukları kurmaktayız. Aynı zamanda yurt dışından da birisi Türkiye'de bir ticaret yapmak isterse ilk kontak noktalarından biri oluyoruz. E, derneğimiz her gün daha da, e, talep almakta ve büyümekte. E, giderek daha iyi, daha güzel günlere gideceğiz. E, her iş adamının olduğu gibi aynı zamanda derneğimiz bir, e, sosyal sorumluluk, e, kapsamında da sosyal sorumluluk projeleri yapmaktadır. Ama bizim için en değerlisi biz, e, genç intisatla üniversite öğrencilerine mimandarlık yapıp onları gelecek hayata hazırlama, iş hayatını hazırlama konusunda, e, mentörlük programı yapıyoruz. Benim en sevdiğim, en beğendiğim programlardan bir tanesi budur.
Nevin Göktaş ben. bin dokuz yüz elli dokuz doğumluyum. Girne. Yatırımlar. Kıbrıs'ımız kalk. Vesile.
Merhabalar, ben İnci Kara. Almanya'dan geldim. İntisat'ta olmaktan çok e, mutluyum. İntisat'la Bremen arasında köprü kurdum. Temsilcisi bendim. Kendileri heyet halinde geldiler. Ve orada da çok çok iş insanlarına e, destek oldular. Ben tam tersini zannederdim. Hani Almanya'dakilerin Türkiye'dekilere destek olmasını. Ama İntisat'ın orada çok birkaç, çoğu arkadaş yani iş kurdu İntisat sayesinde, kendim dahil.
E, evet, e, onlarla olmaktan mutluluk duyuyorum ve teşekkür ediyorum.
Ben Adem Aslan, e, İNTİSAD kurucularındanım, kurucu üyeyim. Şu anda da İnşaat Komisyonu'ndayım. E, derneğimizin üçüncü olan e, kongresini düzenledik. Çok güzel geçti. Gelen tüm arkadaşlara çok çok teşekkür ediyorum. Yeni başkana ve e, diğer komisyondaki tüm arkadaşlara görevlerinde başarılar diliyorum. İnşallah derneğimiz daha çok çok güzel yerlere gelecek.
Evet, öncelikle bu güzel program için başta Selahattin Başkanımıza teşekkür etmek istiyorum. on altı Eylül iki bin on yedide altı arkadaşımızla birlikte çıkmış olduğumuz bu yolda bugün gördüğünüz gibi yüzlerce üyemizle üçüncü olan genel kurulumuzu gerçekleştiriyoruz. Bu kadar büyük, bu kadar, eee, iyi olabileceğini tahmin ediyor muyduk? Çok iyi tahmin ediyorduk. Bugün birçok ülkede insanlar İntisat'tan bahsedebiliyor. Ülkenin neredeyse her şehrinde, e, üyelerimiz yer alıyorlar veya oralarda ticaret yapıyorlar. Şehrimize, kentimize, ülkemize katma değer katıyorlar. İNTİSAD üyelerinin bu kadar denli iyi olması bizi mutlu ediyor. Bugünkü genel kurul için de elini taşın altına koyan, çalışan bütün üyelerimize, yönetici arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Üçüncü genel kurulumuzun ve yönetim kurulumuzun da hayırlı olmasını diliyorum.
E, merhaba, ben Erol Taşkın. Yazılım sektöründe iş e, çalışıyorum. E, aynı zamanda dış ticaret işleriyle uğraşıyoruz. Kendi şirketim var. Tayvan, Japonya ve Uzak Doğu ile işler yapıyoruz. E, yazılım ihraç ediyoruz. Birçok farklı sektörde işler yürütüyoruz. E, yaklaşık iki yıldır da İNTİSAD Derneği'nin üyesiyim. Bugün üçüncü olağan genel kurulu yaptık. E, İnşallah herkes için hayırlısı olur. Network'ün geliştiği, e, ülke sayısının arttığı e, bir döneme girmiş oluruz.
Öncelikle hepimiz çok heyecanlıyız. Ee, çok daha farklı, güzel yerlere getirebilmek için elimizden geleni yapıyoruz. Bugün için mutluyuz. Tekrardan başkanın seçimi adına. Ee, daha güzel günler için, daha güzel e, konuları başarabilmek için hepimiz e, buradayız. Umarım hepimiz için çok güzel bir dönem olur.
Buradaki herkesin iş dünyasındaki başarıları tartışılamaz zaten. Biz de bunların bir parçası olmaktan, yeni iş kollarıyla birlikte görünmekten mutluluk duyuyoruz. Burada başkan seçecek, başkan vekili de benim arkadaşım aynı zamanda. Ona eşlik etmek için geldim. Herkese başarılar diliyorum. Çok teşekkürler.
İntisat'la dünya genelinde bir network ve dostluk ağı oluşturmak hedefiyle hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.